yirmi dört Ocak'ta Kılıçözü Sanayi Sitesi esnaflarından Fatih Aydın'ın iş yerinde çıkan yangın maddi hasara sebep olmuştu.
E, yangın e, öğlen vakti çıktı, bir suları gibiydi. E, yazıhaneden başladı, sobadan e, aldı. E, içeride oğlum vardı zaten, oğlan da bir şey yapamamış. Ondan sonra içerideki diğer yerlere sıçramış. P V C olduğu için pimapen. Ondan sonra takım tezgah işte duvarlara isler falan vurdu, camlar kırıldı. İşte bu şekilde bir oldu.
Yangının ardından Madeni İşler Esnaf Odası öncülüğünde yardım seferberliği başladı. Mağdur esnafın iş yeri tadilattan geçirildi.
Allah razı olsun başkanımdan ve arkadaşlarından. E, yani gerekli olan yerlerde biraz e, yardımlar geldi. Onlarla bayağı bir şeyini kapattık. Başka arkadaşların da başına geldim böyle bir şeyler oldu mu diye yardımlaşmak çok iyi bir şey bak. Mesela zor günde yanımda oldular. Allah razı olsun hepsinden.
Madeni İşler Esnaf Odası Başkanı Abdurrahman Şahinoğlu, zor durumda kalan esnaflara destek olduklarını belirtti.
E, ayın yirmi dördünde e, Fatih kardeşimizin e, dükkanı yandı. İstenmeyen bir olaydı. Tabii ki cana gelmedi, mala geldi. Mal da bir şekilde e, yerine geldi. E, biz elimizden geldiğince e, esnafımızın biliyorsunuz kar yağdı. on beş gün esnaflarımız kapalıydı. Kapalı olduğu için de e, esnafımıza e, toplama olayına gitmedik. İş adamlarımızdan e, yardım talep ettik. Sağ olsunlar, onlar da bizi kırmadılar. Özellikle e, Sayın Valimiz İbrahim Akın, Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu, Asaf Kayaoğlu e, konuya hassasiyet göstererek elinden geleni yaptılar. Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız Bahamettin Öztürk sağ olsun, onlar da elinden geleni yaptı. Karınca kaderince e, Fatih kardeşimizin ekmek teknesini elimizden geldiğince e, geleni yaptık. Bir şekilde faaliyetine başladı. Biz oda olarak elimizden gelenin neyse en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Allah bundan sonra kaza, bela bir şey göstermesin diyorum. Teşekkür ediyorum.